Şimdi arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'na geçtik. Şimdi 2. Dünya Savaşı'nı ben birazcık anlatayım. Ondan sonra burayı yine dolduralım. Ne demiştik arkadaşlar? 2. Dünya Savaşı iki kutupa ayrılıyor. Birincisi müttefikler, ikincisi arkadaşlar mihverler. Şimdi müttefiklerin içinde Fransa, İngiltere, Amerika, SSCB var arkadaşlar. Mihver devletlerin içinde biraz önce de anlattığımız gibi Almanya, İtalya ve Japonya var arkadaşlar. Şimdi bu müttefiklerin içerisindeki Fransa'da Vichy hükümeti var arkadaşlar. Birazdan da anlatacağım. Almanlar Fransa'yı işgal ettiği zaman da Vichy hükümeti adında bir hükümet kuracaklar. Buraya da Hitler kendi istediği bir başkan atayacak arkadaşlar. Ve tabii ki İngiltere'de de Fransa Direniş Örgütü'nün lideri Charles de Gaulle vardır arkadaşlar. Bu da Fransa'daki müttefiklerin içindeydi arkadaşlar. İngiltere'ye geçiyoruz arkadaşlar. İngiltere'de yani birkaç tane başbakan olacak. Birincisi Chamberlain arkadaşlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi yani bir önceki videomuzda yatıştırma politikasını uyguluyordu arkadaşlar. Ardından Churchill geçecek arkadaşlar ve ardından arkadaşlar Alem Adetti adında bir kişi geçecek. O çok önemli değil arkadaşlar. Ve ardından Amerika var. Tabii ki savaşın seyrini değiştiren bir devlet. Bu da iki tane başbakanı vardır arkadaşlar. Birincisi Roosevelt, ikincisi de Truman. Bu Truman doktrininden biliyorsunuz arkadaşlar. Ve SSCB vardı. SSCB'de o zaman da Stalin vardı arkadaşlar. Şimdi buraya geçtiğimiz zaman da burada mihver devletlerden bahsedeceğiz. Mihver devletlerde Almanya'da biraz önce dediğimiz gibi Adolf Hitler, ardından İtalya'ya geçeceğiz. İtalya'da Benito Mussolini, biraz önce de söyledik. Duce lakabını demiştik arkadaşlar. Japonya'ya geçeceğiz. Japonya'da arkadaşlar İmparator Hirohito vardır. Şimdi buraya kısa kısa yazalım. Müttefik devletleri. Şimdi kimmiş bu müttefik devletler? Şöyle. Birincisi Fransa. Arkadaşlar ikincisi ne dedik? İngiltere. Üçüncüsü SSCB. Dördüncüsü ABD. Arkadaşlar bu dördünü söylemiştik az önce. Biraz önce de arkadaşlar şey demiştik mihver devletlere. Şöyle. Şöyle mihver devletler. Neydi arkadaşlar bu mihver devletler? Şöyle yazalım. Almanya. Diğerine demiştik İtalya. Bir diğeri de arkadaşlar Japonya.
Evet. Şimdi bunların şeylerini de yazalım biz. Kısa kısa. Bu arkadaşlar Vichy hükümetinin lideri vardı. Şöyle diyelim. Vichy hükümeti diyelim. Bunun arkadaşlar Mareşal Petain adında biri vardı. Bunu çok yazmamıza gerek yok. Ve arkadaşlar İngiliz-Fransa Direniş Örgütü. Bu da çok önemli değil arkadaşlar. İngiltere'de bilmemiz gereken arkadaşlar Churchill. Şöyle. Churchill ve Chamberlain. Bu ikisi arkadaşlar. SSCB'de bilmemiz gereken Stalin demiştik az önce. Ardından arkadaşlar Amerika'ya geçtiğimiz zamanda da Roosevelt. Şimdi bunlar tamam. Geldik Almanya'ya. Almanya'ya Hitler dedik. İtalya'ya geçtik. Buraya da Mussolini dedik. Ve arkadaşlar Japonya'ya geçtik. Japonya'da ne dedik? Hirohito. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında önce olan kişilerdir. Hemen geçelim diğer sayfamıza. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane bölge var. Biz bu bölgeleri işte Avrupa'da savaş, Kuzey Afrika'da savaş ve işte Pasifik'te savaş olmak üzere 3'e ayırdık arkadaşlar. Biraz uzun bir video olacak. Şimdi arkadaşlar Avrupa'da savaştan kısa kısa bahsedeyim ben. Şuraya Avrupa'da savaş diyelim. Arkadaşlar genellikle Avrupa'da olmuştur bu savaşlar. Hani Pasifik'te de olmuş ama ilk başta şundan bahsedeyim. İngiltere ve Fransa arkadaşlar Almanya'nın Çekoslovakya'yı işgal etmesi üzerine bu Chamberlain'in uygulamış olduğu yatıştırma politikasını bıraktı arkadaşlar. Ve bıraktıktan sonra tabii Almanya işgallerine devam ediyordu. Norveç, Danimarka, Hollanda, Belçika, Lüksemburg buraları arkadaşlar aldı ve bildiğiniz gibi biraz önce de dediğim gibi daha doğrusu Fransa'yı işgal etti. Oradaki hükümeti kurdu, kendi atadığı hükümeti arkadaşlar. Yani bunları yaptı. Ve Almanya Fransa arasında önceden beri süre gelen bir petrol, daha doğrusu kömür yatakları vardı arkadaşlar Alsace-Lorraine adında. Ve Hitler burayı almak için Fransa'ya girdi. Tabii o zamanlarda bir hat vardı Maginot Hattı adında. Maginot Hattı'nı da deldi arkadaşlar. Fransa'ya gitti. Hatta şu anda bilgisayarın başındaysanız Hitler'in bir Eyfel Kulesi'nin önünde fotoğraf çekildiği bir fotoğrafı vardı. Hemen ona bakarsanız Eyfel'in önünde Hitler ta işte yani Fransa'nın başkentine kadar girip Eyfel Kulesi'nin önünde fotoğraf çekilmiş, yani oraya kadar gelmiş arkadaşlar. O resmi de görebilirsiniz. Ardından yani bu Vichy hükümeti kurulduktan sonra İtalya yani bu Almanya'nın savaş kazanacağı düşüncesiyle inanarak İngiltere ve Fransa'ya savaş açtı arkadaşlar. Ondan sonra Almanya ve İngiltere arasında hani deniz var ve bu denizi hani kara sınırı olmadığı için ya denizden savaşacaksınız ya havadan gireceksiniz arkadaşlar. Almanlar da daha çok hava harekatları düzenlemişlerdir İngiltere'ye. İngiltere'nin hava harekatlarını düzenledikten sonra bu Kartal adında bir hücum düzenlemişlerdir arkadaşlar. Ve bu Kartal Savaşlarını da Almanya İngiltere üzerine yapmıştır arkadaşlar. Tabi o zamanlarda Chamberlain vardı. Chamberlain bu olaylardan sonra istifa etmek zorunda kalmıştı. Ve bir diğer önemli nokta Almanya ve Rusya arasında Hitler ta Stalingrad'a kadar girmeye çalıştı arkadaşlar. Yani Hitler'i durduramadılar Ruslar. Yani o kadar çok güçlüydü ki hatta onların da Hitler'in bir tankları vardı. Yani o tankları bile durduramıyorlardı ama o zamanın şartlarında kış şartları etkili olduğu için arkadaşlar anca Hitler'i durduran kış oldu. Hatta kral kış diyorlar yani. Hitler'in bu Ruslar üzerindeki düzenlediği harekatı da biz Barbarossa harekatı diyoruz. Yani bu Barbarossa dediğimiz kızıl sakal demek Türkçe'de. Bunu diyoruz arkadaşlar. Ama yine de arkadaşlar hani bu harekat düzenlediler ama yine de başaramadılar yani. Her ne kadar o kadar çok ilerlemiş olsalar da bile. Tabii ki hani İtalya Almanya'dan güç alarak Yunanistan'a saldırdı. İşte Almanlar da hani Yunanistan'ın böyle güçsüz olduğunu durunca onlar da saldırdılar Yunanlara. İşte Merkür, Marita adında böyle birkaç tane savaş düzenlemişlerdir Yunanistan arkadaşlar. Şimdi biz bunlardan kısa kısa bahsedelim. Bu kadar çok anlattım ama kısa kısa bizim için önemli olanlara bahsedelim arkadaşlar. Şöyle yazalım. Arkadaşlar Almanya'nın Çekoslovakya'yı işgal etmesi üzerine yatıştırma politikası son buldu dedik. Bir diğer önemli nokta arkadaşlar Hitler Fransa'yı ortadan kaldırmak için Maginot hattını aşarak Fransa'ya girdi. Bilmemiz gereken bir diğer nokta. Arkadaşlar Chamberlain hükümeti istifa etti bu İngiltere'de. Yerine Churchill geldi ve bu Hitler'in düzenlemiş olduğu İngiltere'ye bir savaş vardı. Şuraya da yazalım. Kartal Savaşı. Arkadaşlar bu savaş başladı. Ve arkadaşlar şöyle Almanlar Ruslar üzerine Barbarossa Harekatı düzenledi.
Evet arkadaşlar, bunları da düzenledi dedik. Ardından İtalya Yunanistan'a saldırdı. Şöyle diyelim. Ve arkadaşlar Almanlar Yunanlılara Merkür harekatları düzenledi. Onları da söylemiştik. Merkür Marita adındaki. Onlar çok yazmamıza gerek yok şimdilik. Şimdi arkadaşlar geçelim diğer savaş alanımıza. Arkadaşlar Kuzey Afrika'da da olmuştu bildiğiniz gibi. Ama arkadaşlar Kuzey Afrika'da çok fazla savaş olmadı. Genellikle Mussolini'nin işte Cebel Tarık, Süveyş Kanalı, İskenderiye, Malta'ya, yani buralara düzenlediği savaştır arkadaşlar. Yani bu da ABD'nin desteğiyle sona erdi. Onu da şöyle yazalım. ABD'nin desteğiyle arkadaşlar sona erdi burası. Ve arkadaşlar bildiğimiz gibi bu Asya ve Pasifik'teki savaşlar da vardı. Orayı da yazalım. Arkadaşlar bu Asya ve Pasifik'te savaş bu genellikle Japonya'nın düzenlemiş olduğu, Amerika üzerine düzenlemiş olduğu savaşlardır hatta arkadaşlar. Bundan önce Amerika'da Atlantik Bildirisi yayınlandı. Bu savaşın seyrinin üzerindeki etkilerini azaltmak için arkadaşlar şöyle. ABD'nin yayınlamış olduğu bildiri neydi arkadaşlar? Şöyle yazalım. Arkadaşlar ABD Atlantik Bildirisi'ni yayınladı. Yani bu savaşın seyriyle ilgili. Ve arkadaşlar bu Amerika'nın savaşa girmesi Japonların bir yaptığı baskın üzerine olmuştur arkadaşlar. Şöyle yazalım. O baskının adını Pearl Harbor adında arkadaşlar. Arkadaşlar Pearl Harbor baskını ile birlikte ABD savaşa girdi arkadaşlar. Japonya saldırdı burada. Yani Japonlar o kadar çok ilerlemişlerdi ki ardından burada da bildiğiniz gibi iki tane atom bombası atıldı. Şöyle. İki tane arkadaşlar atom bombası atıldı Japonya'ya. Arkadaşlar birincisi nereye atıldı bu bomba? Yani Amerikalılar attı bunu bildiğiniz gibi. Birincisi arkadaşlar Hiroşima ve Nagasaki. Arkadaşlar bu iki yere bombaları attılar ve bunların ilkine dediler ki Little Boy. Şöyle Little Boy. Yani bu küçük çocuk demek arkadaşlar. Diğerine de Fat Man dediler. Tabii bunlar İngilizce ama ya Fat Man, Fat Boy da diyebiliriz. Fat Boy diyelim ya. Arkadaşlar yani Fat Boy dediği de şişman çocuk yani. Birincisine Little Boy, diğerine de Fat Man dedi, Fat Boy dediler arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar savaş sürdü. Sonra bu bombaları attıktan sonra arkadaşlar burada savaş bitti. Yani bu süreç kapandı arkadaşlar. Kuzey Afrika'da da bahsettik. Bu ABD'nin desteğiyle kapandı bu savaşta arkadaşlar. Avrupa'da da savaş nasıl kapandı arkadaşlar? ABD Normandiya çıkartmasıyla birlikte arkadaşlar bu İngiltere'nin şöyle düşünün mesela şurası Fransa olduğunu düşün. Şurası İngiltere olduğunu düşün. Buradan arkadaşlar bu Normandiya çıkartması yaptı İngilizlerle beraber ABD ve arkadaşlar burada Eisenhower adındaki biri vardı. Bu öncülük yaparak arkadaşlar buradaki savaş da sona erdi. Geçelim diğer sayfamıza. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Hemen diğer videomuza bekliyorum size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.